Oyun nokta T V'den herkese merhaba arkadaşlar. My Summer Car'a devam ediyoruz. Geçen bölümde eski seviyede falan devam etmiştik. Rally yarışı yapmıştık. Bu bölümde de şimdi sizden gelen yorumlar üzerine baktım. Ee, teşekkür ediyorum. Arabanın sorununu bulduk. Kayış kopmuş. Ee, yorum yazanlara çok teşekkür ediyorum. Kayış kopmuş. Şimdi gidip e, yeni e, kayışı alacağız. Ve şey gelmiş yorumlarda. Abi şeyle gider misin, tekneyle? Ee, ben de tekneyle gideceğim. Şimdi şu arabayı alsam mı? Oraya kadar yürümek istemiyorum. <laughs> Gerçi yürüyebilirdik de ama. Neyse, uğraşmayalım boş boşuna. Bu araba çalışana kadar yürürdük bence. Şöyle şeye doğru gidelim. İki adımlık yerle. Niye bindim ki ben bu arabaya? Şöyle koyalım. Hadi bakalım binelim. Şehri bulabileceğiz mi bakalım. Şu tarafta olması lazım. Şurası büyük ihtimalle. Gidebildiğimiz ee, kadar gitmeye çalışacağım. Niye çalışmıyor lan? Heh. Çalıştı. Çalıştı da şu an F P S düştü. Bir saniye. Tamamdır. Hadi binelim bakalım. Bir daha çalıştıracağız. Evet, çalıştı. Şöyle şu tarafa doğru basacağız. Tekneyle çabuk gideriz herhalde. Bakalım ne kadar sürede gideceğiz. Siz şey yaparsınız zaten. Videonun süresine göre görürsünüz. Ee, şimdi siz yazıyorsunuz yorumlarda abi cevap vermiyorsun falan diye. Ben e, bütün hepsini okuyorum zaten yorumların. Cevap verebildiğim ya da cevap vermeye çalışıyorum. Yani merak etmeyin, sizin yorumlarınızı okuyorum. Videolarda da e, ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizden gelen yorumlar üzerine.
Yorumlar konusunda merak etmeyin yani. Ve, e, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız var. E, like'lar da aynı şekilde çok güzel gelmeye devam ediyor. Abone artışımız da çok iyi. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gittikçe büyüyen bir, e, ailemiz var. Şu an kaç? dört bin dört yüz civarındayız. Gitgide büyüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şöyle şehire doğru gidelim bakalım şimdi. Şu taraf değil değil mi? Şurası olması lazım ya. Şurada bina var. Şeyi de kaybetmeyelim. Eve. Geri nasıl döneceğiz? My Summer Car'a olan ilginiz, ee, bayağı iyi. Bayağı izleniyoruz My Summer Car'da. Diğer oyunlarda da aynı şekilde desteğinizi bekliyorum. Şu tekne yavaş kaldı sanki birazcık. Yine iyi gidiyor ama. Fena değil. Niye boşta gösteriyor? Zaten boşta gösteriyordu. Şöyle arkaya bakınca daha hızlı gidiyormuşum gibi geliyor. Teknede ne ses var ya. Evet, geldik galiba. İskele nerede? Şurası mı? Göremedim de.
Ben böyle gidiyorum da. Yavaşlayalım. Aynen iskele burası. Daha gideceğiz. <laughs> Şöyle yanaşayım. Hop vurma. Kıyıya mı çıktık lan? Neyse iktiririz. Hatta ben şöyle iktireyim de. Gitmez değil mi? Gitmez gitmez. Buradan şimdi yürüyelim şeye doğru, markete doğru. Eski sürümde burada yol yoktu galiba. Var mıydı bilmiyorum ki, hiç gelmedi. Ama güzel olmuş yani. Bayağı iyi olmuş. Şu an sanki farklı bir haritadaymışım gibi. Kaybolmayalım lan. Şuradan gideceğim ben aralardan. Market. Ha şurası. Tamamdır, gördüm. Sıkıntı yok. Alalım bakalım şeyi şimdi.
Katos päivää, mitäpä laitetaan.
Evet, bunu aldık. Şöyle poşeti alalım, gidelim.
Voi voi, tuossa meinaa pillaantua maidot kuoppiin. Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja maitoa.
Araba sesi geliyor.
Pillaantuu kaikki tuotteet.
Allah Allah.
Ei siinä
Araba sesi geldi bir yerden de. Oradan araba geçiyor muymuş? İnelim tekneye doğru yavaş yavaş. Aslında yavaş yavaş değil, hızlı hızlı gidelim. <laughs> Evet. Geldik. Şunu şöyle koysam herhalde bir şey olmaz. Hadi çalışacaksın. Hadi. Niye çalışmıyorsun ya?
Hadi çalış. Hadi çalış. Hop be, çalıştı bir an. Var ya, korktum çalışmayacak diye. Eve gidemezdik var ya. Dönemeyeceğim mi lan? Hayda. Kıyıya şey yaptık. Dur beni bekle dur. Oradan da çekersin artık kendini ya. Hadi çıkacağım ben üstüne. İlla şeye mi gideceğiz? Çıkamıyor mu şimdi? İskeleye kadar iktireceğiz. Buradan atlar mıyım üstüne? Ah be. Atlayamadım. Heh, atladık. Sonunda. Buradan döneriz artık. Şimdi böyle gideceğiz değil mi? Karıştırmayalım. Aynen böyle gideceğiz şimdi. Güzel ya. Vallahi tekneyle dolaşmak güzel. Şöyle hafif sağ yapayım. Sesi çok ama ya teknenin. İnsanın başını ağrıtıyor.
Şurası olması lazım. Tam şöyle. İnşallah kayışı takınca araba böyle on dört nokta birde şey kalır, sabit kalır. Ayarını elledik biz geçen sefer, bozulmamıştır inşallah. Tamirciye götürmekten artık arabayı arabayı süremiyoruz. Bir tamirciye gidiyoruz, bir şeyle zaten gelemiyorum diğer arabayla geriye. Onu bir türlü bir süremedim düzgün. Tamircinin arabasını. Bizim arabayı da bir alıyoruz, yarışa giriyoruz, parçalıyoruz, tamirciye götürüyoruz. <laughs> Yarışa girmeden önce kapıları falan sökeceğim ben. Ee, bir daha girersem tabi. Şu kupayı alamadık. Kupa falan olayı varmış. Kupayı alamadık. Bir ilk üçe girsek, üçüncü bile olsak yani bizim için iyidir. Heh, mavi arabayı gördüm. Şöyle. Vallahi başı ağrıttı ya. Hadi az kaldı, hadi hadi geldik. Lan poşet duruyor mu? Ah, korktum bir an. Düşerse hayatta bulamayız onu. Oyun gider yani. Bir de bir daha satılmıyor yani, bozulmadan tekrar markete gelmiyor. Şöyle yaklaşayım birazcık daha. Şöyle az, az geri alayım.
Tamamdır. Poşeti alalım. Gidebiliriz artık. Kayışı takalım, arabayı çalıştıralım bakalım. Keşke arabayı almasaymışım ya, yürürdüm ben. Aa dur. Poşet uçtu. La dur. Kapıya çarpıp kapatıp duruyoruz. Şu kapıyı açıp kapatıp var ya. <laughs> Yine bu çalışacak. Bu arabada kayıyor ne biçim. Şöyle hafif ara gaz vere vere gidelim. Aa, telefon çalıyor. Ya yine iş için çağırıyorlardır da. Hiç bakmayacağım. Böyle <laughs> kapatalım. Şu kaputu bir açayım. Şurada bir saniye. Aynen buradan açtık. Şu şeyi alayım ben. Poşeti. Nereye gitti? Ha, poşet nerede? Oğlum poşet heh, buradaymış, almışım. Evet, bunu direkt takacağız mı şimdi? Takabilir miyiz? Şeyin vidasını açmam lazım galiba. Şu tornavidayı bir alayım. Nerede? Burada. Şunu açtık. Şunu hafif şöyle yapalım. Evet, şöyle taktık. Fan niye çalışıyor? Araba hala şey mi? Şu su, susuzluktan ölmeden bir suyumuzu da içelim. Tamam, yeter. Bakalım şimdi arabayı çalıştıracağım. Hazır mıyız? İnşallah çalışacak. Evet. Çalıştı. Hem de on dört bir. Arkadaşlar teşekkür ederim yorumlarda yazdığınız için. Ee, arabamızı çalıştırdık.
Evet. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar tekrardan. O zaman bu bölümde böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.